Merhaba arkadaşlar. Sımsıcak Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kabak yemeği yapacağız. Bunun için elimde üç orta boy kabağım, bir tane havuç, bir orta boy köy biberim, biraz dereotu, iki küçük soğan, dört kaşık da pirincim var. İsterseniz buyurun başlayalım. Önce kabaklarımızı temizlemekle başlayalım işe. Şimdi kabaklarımızı hazırlayalım. Şu boyda. Bakın, bu boylarda hazırlayacağız. Eğer kabaklarınızın içinde şöyle çekirdekli kısmı varsa alın. Yumuşayıp yemeğin içinde eziliyorlar. Ben olanları alıyorum. Tenceremize bir çay bardağı şöyle zeytinyağı koyuyorum. İki küçük soğanım vardı. Büyük değil, küçük. Onları koyuyorum. Soğanları hafif bir pembeleştirelim. Fazla yumuşatmayalım. Çünkü havuçları da sert. Onlarla birlikte yumuşasın. Havuçları da attık içine. Havuçlar biraz yumuşayıncaya kadar soğanla birlikte ateşte kalacak arkadaşlar. Havuçlarımız yeterince yumuşadı. Şimdi biberlerimizi attık içine.
Şöyle bir çeviriyoruz. Kabaklarımızı ilave ediyoruz. Üzerine su ilave etmeden birkaç dakika yağında şöyle soteliyoruz. beş dakikadır kabaklarımız sote oluyor. Bakın kendi kendine sulandı da. Hep böyle yapın. Suyunu vermeden önce muhakkak kabağı böyle soteleyin. beş dakika altı dakika o kadar güzel lezzetli oluyor. Ben şu an halen ilave etmiyorum. Biraz daha lezzetlensin. Ama tuzunu da atalım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzunu atıyorum. Kabak kendi yağında, suyunda bu şekilde piştiği zaman inanın lezzetine doyum olmuyor. Birkaç dakika daha tutacağım ben. Çok güzel oldu. Şöyle bir çay kaşığı tatlı toz biber atıyorum. Hiç karıştırmıyorum. dört kaşık pirinç demiştim size. Yıkadım, suda beklettim, süzdüm. O dört kaşık pirinci şöyle üstüne koyuyorum. Tenceremin kenarından sıcak su ilave ediyorum. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hiç karıştırmıyorum. Şöyle yüzüne kadar geldi. Pirinçler de çekecek. Evet. Şimdi ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte kabaklarım yumuşasın, pirincim pişsin. Ondan sonra bakalım. Şöyle açalım. Oo, çok güzel olmuş. Şöyle hafif bir karıştıralım.
Şimdi içine bir tutam dereotunu bir atalım. İki tutam etti. İki dakika daha dursun, alalım. Kabağımız çok güzel pişti. Altını kapattım. Biraz dinlensin. Servis tabağına alacağız arkadaşlar. Kabağımız pişti. Servis tabağımıza aldık. İnanın çok güzel oldu. Bir de kabak yaparken benim bu tarifimle denemenizi çok istiyorum. Videomu sonuna kadar izlediyseniz, bana halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumları yazın, beni nereden aradığınızı belirtirseniz, duygu düşüncelerinizi söylerseniz ben çok mutlu olurum. Ben şimdilik size hoşça kal diyorum. Tekrar diğer tariflerimizde görüşmek üzere.